2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Beşgen Yayıncılık 5. Ünite Ülkemizde Hayat Sayfa 172, 173, 174 Kültürel Ögelerimiz Etkinlik Soruları ve Cevapları. Kültürel Öğelerimiz Metni Cevapları, 2. Sınıf Hayat Bilgisi. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Beşgen Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 172 Cevabı. Kültür, gelenek ve görenek sözcüklerinin anlamlarını öğrenip açıklayınız. Cevap. Kültür, bir topluma veya halk topluluğuna özgü düşünce ve sanat eserlerinin bütünü. Gelenek, bir toplumda, bir toplulukta eskiden kalmış olmaları dolayısıyla saygın tutulup kuşaktan kuşağa iletilen, yaptırım gücü olan kültürel kalıntılar, alışkanlıklar, bilgi, töre ve davranışlar, anane. Görenek, bir şeyi eskiden beri görüldüğü gibi yapma alışkanlığı. Ülkemizin farklı yerlerinde farklı yemekler yapılır. Sizin çevrenizde en çok hangi yemekler yapılır? Araştırınız. Cevap, bizim çevremizde en çok içli köfte, zeytinyağlı dolma ve etli mantı yapılır. Ülkemizin farklı yerlerinde farklı yöresel giysiler giyilir. Yakın çevrenizin yöresel giysileri nasıldır? Yöresel giysiler hangi zamanlarda giyilir? Araştırınız. Cevap, yöresel giysiler bizim yöremizin özelliklerini anlatan giysilerdir. Yöresel giysiler özel günlerde giyilir. Yakın çevrenizin yöresel oyunlarına ne ad verilir? Bu yöresel oyunlara hangi çalgılarla eşlik edilir? Araştırınız. Cevap, yöresel oyunlara halk oyunu adı verilir. Bu yöresel oyunlar davul ve zurna eşliğinde çalınır. Ailenizin ve akrabalarınızın dinlediği yöresel türküleri siz de seviyor musunuz? Cevap, evet, bu türküleri birlikte dinliyoruz ve ben bu türküleri seviyorum. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Beşgen Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 173 Cevabı. Sıra arkadaşınızla konuşunuz. Ailelerinizdeki alışkanlıklardan hangilerinin farklı, hangilerinin benzer olduğunu belirleyiniz. Cevap, sıra ark. Adaşım Ahmet'le konuştum. Alışkanlıklarımızdan yediğimiz yemeklerin ve gezdiğimiz yerlerin birbirine yakın olduğunu gördüm. Fakat ailemizin dinlediği müzik ve filmlerle onların dinlediği müzik ve filmlerin farklı olduğunu gördüm. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Beşgen Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 174 Cevabı. Farklılıklar olsa da bazı gelenek ve görenekler, ülkemizin çoğu yerinde aynıdır.
Resimleri inceleyerek bunları söyleyebilir misiniz? Cevap: bazı gelenek ve göreneklerimiz aynıdır. Örneğin, büyüklere saygı, küçüklere sevgi, büyüklerimizin elini öpme, kına ve sünnet törenleri. Yakın çevrenizdeki kültürel miras öğelerini araştırınız. Araştırma sonuçlarınızı ilgili görsellerle sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Cevap: kına ve sünnet törenleri, düğün ve düğün yemekleri, dini bayramlarda büyüklerimize yapılan bayram ziyaretleri. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Beşgen Yayıncılık 5. Ünite Ülkemizde Hayat Sayfa 172, 173, 174 Kültürel Ögelerimiz etkinlik soruları ve cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.